Uluslararası televizyon kanallarının ofislerinin de bulunduğu bina tamamen yıkıldı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun saldırıyı kınadı. Tel Aviv'in savaş suçu işlediğini belirtti. Binaya düzenlenen saldırıya Amerikan Associated Press Ajansı ve Katar merkezli El Cezire televizyonu da tepki gösterdi.
İsrail savaş uçakları bu kez Gazze'de bir medya binasını hedef aldı. İçinde Amerikan haber ajansı Associated Press'le Katar merkezli El Cezire televizyon kanalının ofislerinin de bulunduğu 13 katlı bina saniyeler içinde yerle bir oldu.
وين حاطين احنا وين خبط.
İsrail ordusunun saldırı öncesi binanın vurulacağını duyurduğu, binanın tahliye edildiği belirtildi. Saldırı haberini alan basın mensupları dakikalar içinde ekipmanlarını ve eşyalarını topladı. Canhavliyle kendilerini binanın dışına attı. Sivillerin de oturduğu binada hiçbir askeri unsur yer almıyordu. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İsrail'in katliamlarına ve savaş suçu işlemeye devam ettiğini vurguladı. İsrail'in basın özgürlüğüne de darbe vurduğunu belirten Altun, saldırıları lanetledi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da İsrail'in Filistin'deki insan hakları ihlallerine bir yenisini ekleyerek uluslararası basını hedef aldığını belirtti. TRT Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü İbrahim Eren de uluslararası medyayı ve basını hedef alan saldırıyı kınadı.
We have the opportunity to reach more people than ever, which perhaps makes this year's event the most global.
Eren, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda TRT'nin Gazze'deki basın mensuplarına destek vermeye hazır olduğunu da belirtti. Amerikan Associated Press Haber Ajansı Başkanı Gary Pruitt, saldırı sonrası İsrail ordusunun saldırısı karşısında şoke olduklarını ve dehşete düştüklerini açıkladı.